Şimdi mesela buraya bak abi, kaç tane fabrikatör var içinizde? Niye yok? Fabrikatörün ne işi var lan sohbette? Deli mi lan? Fabrikatör gelir mi buraya? Gelmez. İşte garibanlar gelir. E, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar iman ettiler. İslam garibanların sırtında yükseldi. İnşallah Rabbim yeniden yükseltecek. Allah yükseltsin. Zengin adam buraya gelecek, oturacak, adamın klası sarsılır. Ona özel koltuk yapacaksın, ayarlayacaksın, sandalyesi olacak, ayağı ağrır, dizi ağrır. Öyle kolay mı değil mi cemaat? He? Allah Celle Celaluhu sabah namazında cemaate anlattım. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh gibi zengin olmayı bize nasip eylesin. Yani zenginlik verecekse Allah bize öyle zenginlik versin. Gurur, kibir, riya, haset, kendini beğenme zenginliği vermesin. E hocam Abdurrahman bin Avf nasıldı? Hani uykunuz gelmesin diye böyle daldan dala atlıyorum, hakkınızı helal edin. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh cemaati Müslümin Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret etti. Niye hicret etti? He? Müş- müşrikler eziyet ediyorlar, zulmediyorlar, dövüyorlar, sövüyorlar. Müslümanlar yerlerde sürüyorlar, copluyorlar, çöllerin üzerine yatırıyorlar. Hazreti Sümeyye annemizi develerle ters istikamete çekip etlerini kemiklerinden ayırıyorlar, şehit ediyorlar. Müslümanlar da Medine'de biraz rahat ederiz diye göçtüler Medine'ye. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh onların içindeydi. Geçti o da Medine-i Münevvere'ye. Peygamberimiz de sahabeden birbirine arkadaş yani kardeş ediyordu. Ensar, muhacir. Bir tanesi dedi ki Abdurrahman bin Avf'a sen benim kardeşim oldun, evet. Malımın dedi yarısını sana veriyorum dedi. Kardeşi için ha. Ulan şimdi biz birbirimize batsın diye bakıyor. Aman o batsın niye yükseliyor lan? Doğru mu cemaat? Ulan hep yalan mı söylüyorsun hiç doğru demiyorsunuz lan? Allah bize hidayet eylesin. Ah sizi ah. Neyse diyor ki malımın diyor yarısını sana verdim diyor. Abdurrahman bin Avf diyor ki kardeş dedi buyur. Sen dedi bana malının yarısını verme dedi. Pazarın dedi yolunu göster bana. Pazarın yolunu. Zekiydi mübarek. Gitti pazarın yoluna, dedi ki ne yapacaksın? Dedi iki kilo buradan bana çökelek ver, yani peynir. Aldı iki kilo peynir, sattı onu. Yaptı bir daha peynir. Peynir satmaya başladı. Sattı sattı sattı. Mevla Teala ona öyle bir zenginlik verdi ki abi develeri Medine'ye sığmamaya başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Abdurrahman bin Avf cennete girecek ama dedi sahabeden en son gireceklerden bir tanesi. Sordu dedi ki beni dedi en son girdirecek şey nedir? Vallahi şu malın mülkün deyince birinci deveden yüzüncü deveye, yani şimdi yüz tane tır yani ha. Üstü de yüklü. Birinci deveden yüzüncü deveye kadar hepsini Medine'nin garibanlarına verdim, tasadduk ettim dedi.
Bir gün ilan etti, dedi ki Bedir ashabı dedi komple toplansın dedi. Bütün Bedir, Bedir ashabı, Bedir savaşına katılanlar var ya, üç yüz on üç sahabe-i kiram. Onlar toplansınlar dedi, onlara dedi hediye altın vereceğim dedi mübarek. Toplandılar yüz kişi, demek ki yüz kişi kaldı. Hazreti Osman da sıraya girdi radıyallahu anh. Dediler ki ya Osman sen dediler zenginsin ya, sen niye giriyorsun? Dedi ki ya sadaka dağıtacağım demedi ki, hediye vereceğim dedi, ben de alacağım dedi. Neyse sıraya girdi, yüz bin altın dağıttı. Yani her bir sahabeye bin tane verdi. Yani bin cumhuriyet. Paraya bir bak baba. Yüz bin cumhuriyet hesapla kaç lira yapıyor? Biner tane cumhuriyet veriyor mübarek. Sahabeden bir tanesi dedi ki ya Abdurrahman bin Avf dedi, malın hepsini veriyorsun dedi. Sen ne yapacaksın dedi. Ya dedi sen dedi Allah'ın dedi bire yedi yüz veririm ayetine iman etmiyor musun dedi. E ediyorum dedi. E ben veriyorsam o bana bire yedi yüz verecektir, bekle sen dedi. Ben ona iman ediyorum dedi abi. İmanı görüyor musun abi? Şimdi bizim hacı amca eli titriyor. Allah da ona göre veriyor işte. Yanlış mıyım cemaat? Canı çıkacak yani. Az bir sadaka veriyor, hayır yapıyor. Onda bir de hava atıyor. Şöyle hacı abi diyor şu kadar ver diyor. Ulan tokadı bir çarpacaksın. Onu verdim zannediyoruz ya. Abdurrahman bin Avf radıyallahu Efendimizin verdiğinin yanında bizimki ne hacı abi? Cenneti öyle kazandılar, öyle. Ya Allah bize öyle tasadduk etmeyi nasip eylesin. Öyle cömertlik versin Allah. Dünyada ne götüreceğiz de ahirete, neyin derdini neyin hesabını yapıyoruz ya? Neyin hesabını yapıyoruz? Allah malımızı da canımızı da her şeyimizi kendi yolunda kullanmayı bize nasip eylesin.